Evet arkadaşlar. Elimde he, formanın altı var. Şimdi buna yukarı atacağım ve bu benim üstümde olacak. Evet, elimde. Ve evet arkadaşlar, üstümde. Şimdi bakın. Şimdi bu forma var ya, havaya atacağım. Bu da benim üstümde olacak. Şimdi görürsünüz. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere üstüme geldi. Siz de bu sihir yapmak istiyorsanız abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.